Arkadaşlar, önceki videolarımızda bölünebilme kurallarının bir kısmını anlatmıştık. Şimdi 11 ile tam bölünebilme kuralını sizinle paylaşacağım. 11 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar birler basamağı yani en sağdan artı olarak yazıyorum üst tarafa. Sonra her basamakta işaretimi değiştiriyorum. A eksi, artı, eksi, artı, eksi olarak yazdım. Sonra artıları ve eksileri kendi arasında topluyorum. B, D, F. B artı D artı F. Sonra eksi diyorum. Eksileri kendi arasında topluyorum. A, C, E. A, C, E. Ve bunların sonucu 11'in katı yapıyorsa biz buna ne diyoruz? 11 ile tam bölünebilir diyoruz. Ha, 11 yapmıyor. Sonucum 3, 5, 8 çıktı. O zaman ne diyorum? 11 ile bölümünden kalan o sayıdır diye ifade ediyoruz. Şimdi mesela aşağıda vermiş bize 6 basamaklı bir sayı. Bunun 11 ile bölümünden kalanı sormuş bize. Neyle başlıyorduk? Artıyla başlıyorum. Sonra her basamakta işaretimi değiştiriyorum. Eksi, artı, eksi, artı, eksi olarak yazdım. Şimdi artıları kendi arasında topluyorum. 9, 5, 8. Sonra eksileri kendi arasında topluyorum. 2, 6 ve 4. Topladığımızda ne yaptı? 13, 9 daha 22. Eksi. Bunları topladık. 12. Çıkarttığımda ne geldi? 10. Demek ki 11 ile bölümünden kalan neymiş? 10'dur diyoruz. Şimdi mesela burada da 7 basamaklı bir sayı vermiş. 11 ile tam bölünebilmesi için A ne olmalıdır diyor. Yine nereden başlıyorum? En sağdan artı olarak koydum. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı diye gitti. Artıları kendi arasında topluyorum. 9, 4, 1 ve A olarak topladım. Eksi, kendi arasında eksileri topluyorum. 1, 2, 3. Şurası ne yaptı? 14 artı A. Burası ne yaptı? 3, 5, 6. Çıkarttık 14'ten 6'yı 8. 8 artı A. Şimdi ben 8'e ne eklersem 11'in katı yapar. 3 eklersem 11'in katı yapar. O halde A sayımız neymiş? 3 olarak bulmuş olduk. Arkadaşlar videolarımı izlemeye devam ediniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.